Bu videoda Asus'un askeri sınıf oyuncu klavyesi ve askeri sınıf oyuncu mouse'unun kutu açılışını yapacağız. Daha sonra da bu ürünleri ayrı ayrı inceleyeceğiz.
Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Hepinize merhaba, ben Safa. Teknoloji gündemini değerlendirdim ve teknolojik ürünleri incelediğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Asus'un askeri sınıf oyuncu klavyesi ve askeri sınıf oyuncu mouse'unun kutu açılışını yapacağız. Daha sonra da bu ürünleri ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bu arada inceleyeceğimiz ürünler gerçekten çok iyi ürünler. Videoya başlamadan bunu söylemiş olayım. Şimdi birazdan incelememize geçeceğiz. Size hatırlatmak istediğim küçük bir şey de var. Onu da hatırlatayım. Daha sonra videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımda teknolojik ürünlerin inceleme videolarını çekiyorum. Dolayısıyla bu tarz içerikler YouTube'da çok fazla izlenen içerikler değil, bir oyun kanalı gibi izlenen içerikler değil. Dolayısıyla bu tarz videoların daha fazla izlenip daha fazla kişiye ulaşması için videoya like atılması gerekiyor. Sizden çok fazla like istemeyi sevmiyorum fakat bunu istemem gerekiyor. Çünkü size hatırlatmak için olabiliyor. İnsanlık hali unutabiliyorsunuz. O yüzden videoya geçmeden önce şöyle sağlam bir like atın. Kanala hala abone değilseniz de aşağıdan hemen bir saniyenizi ayırarak abone olun ve hızlıca videomuza geçelim. Şimdi bu videoda inceleyeceğimiz ürün işte burada. Kutusu bu şekilde. Asus Tuf Gaming Combo olarak geçiyor ismi. Fakat ben bunların önce kutu açılışlarını yapacağım. Yani klavyenin ve mouse'un ikisinin de kutu açılışını yapacağım. Fakat ikisini de bu videoda incelemeyeceğim. Bu videoda önce klavyeyi inceleyeceğim. Daha sonraki videoda ise mouse'u inceleyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Fakat videoya hemen geçmeden önce çok küçük bir hatırlatma daha yapmak istiyorum size. Bildiğiniz üzere ya da tahmin edeceğiniz üzere bu ürünleri bana Asus veya markalar göndermiyor. İncelediğim ürünleri kendi cebimden paramı koyarak satın alıyorum. Dolayısıyla bu ürünleri satın aldıktan sonra bir şekilde elden çıkarmam gerekiyor. Dolayısıyla bunları ben Letgo veya sahibinden gibi siteler üzerinde satmaya çalışıyorum. Bu ürünün de incelemesi bittikten sonra ben aşağıya açıklama kısmına linki bırakacağım. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz benden çok daha hesaplı bir şekilde satın alabileceksiniz. Hatta ben videoya geçmeden önce size fiyatından da bahsedeyim. Bu ürün şu an piyasada altı yüz elli ile yedi yüz elli T L arasında satılıyor. Ben aldığımda altı yüz elli T L'ye bir fiyatı vardı. Fakat şu an hemen videodan önce kontrol ettiğimde yedi yüz elli T L gibi bir fiyata buldum ben bu ürünü. Fakat ben bunu çok daha hesaplı bir fiyata size Letgo veya sahibinden üzerinden satacağım. O linke de aşağıdan ulaşabilirsiniz. Eğer satın almak isterseniz linke tıklayıp benimle iletişime geçebilirsiniz. Diyelim ve hızlıca artık videomuza geçelim. Şimdi öncelikle ürünü şöyle poşetinden çıkartıyorum.
Poşeti kenara salladım ve karşımızda şu anda kutumuz duruyor bu şekilde. Bir tane burada Asus Tuf K beş oyuncu klavyesi bulunuyor ve yine burada Asus Tuf M beş oyuncu mouse bulunuyor. Asus burada şöyle bir şey yapmış. Bu seride mouse'un M'sini almış, M beş demiş. Klavyenin yani keyboard'un K'sini alıp K beş demiş ve bu şekilde bir seri oluşturmuş. Bunun yine headset yani kulaklık için H beşi de var. Fakat ben onu temin edemedim. Bu videoda sadece bunları inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz çok fazla ben lafı uzatmadan gelin kutu açılışına geçelim. Kutuyu şöyle kendime doğru çeviriyorum. Burada bir açma kısmı bulunuyor. Şöyle açtığımda kutuyu bizi burada klavye ve mouse karşılıyor. Gayet korunaklı bir şekilde getirmişler kargoyu. Çok sağlam bir şekilde gelecek, sıkıntı etmeyin yani eğer bu klavyeyi satın alırsanız. Hemen buradan şurayı açıyorum ve kablolarımızı buradan çıkartıyorum. Bunu kenara sallıyorum. Şu alt taraftan hemen klavyemizi de şöyle çıkartıyorum ve bunu masaya koyuyorum. Yine burada mouse'umuz bulunuyor. Mouse'umuzu da çıkartıp kenara koyalım. Burada bir adet belgemiz bulunuyor. Ne belgesi bu? Burada garanti belgesi gibi bir belge var. Bunu hemen kenara kaldırıyorum. Yine burada da klavye için kullanım kılavuzu gibi bir belge var. Bu belgeleri de bunun içine koyup kutumuzda başka bir şey kalmadığından emin olup kutumuzu kapatıp kenara sallıyorum. Şimdi bu videoda dediğim gibi biz mouse'u incelemeyeceğiz. Mouse şöyle sadece size bir göstereceğim ama incelemesini bir sonraki videoda yapacağız. Mouse'umuz bu şekilde gayet şık bir mouse. Bunu incelemesi bir sonraki videoda olacak. Şimdi gelin klavyemize bakalım. Şöyle çıkartıyorum. Şimdi önce klavyemizin tasarımıyla başlayacağız tabii ki her zaman olduğu gibi. Daha sonra ben bunu bilgisayarıma bağlayıp test edeceğim. Size de özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi klavyede ilk söyleyeceğim şey, klavye tamamen full R G B ve R O G Armoury iki yazılımıyla bu ayarların tamamını yapabiliyorsunuz. Üzerinden işte aydınlatmadan tutun, makrodan tutun her türlü ayarını yapabiliyorsunuz. Klavyemin önce tasarımıyla başlayayım. Bunları söyledikten sonra şu alt tarafta bir plastik bilek desteği bulunuyor. Plastik olması kafanızda bir soru işareti oluşturmasın, gayet rahat bir bilek desteği. Burada bir bilek desteğinin olması çok büyük bir avantaj tabii ki. Oyun oynarken çok daha rahat kullanabiliyorsunuz. Özellikle burada oyun oynarken dediğim gibi şuraya bileğinizi dayayarak çok daha rahat oynayabiliyorsunuz. Onun haricinde baktığım zaman hemen şu alt tarafına Tuf Gaming yazıyor. Böyle bir detay var. Hemen üst tarafta şurada R G B olan bir logo görüyorsunuz. Tuf Gaming'in logosu. Ön taraftan görünüşümüz bu şekilde. Hemen üst tarafta multimedya tuşlarım bulunuyor. Hemen bu tarafta multimedya tuşlarım bulunuyor. Onun haricinde yine bu tarafa geçtiğim zaman bütün işte Caps Lock, Num Lock gibi ışıklandırmalar da bu kısımda bulunuyor. Klavyemi şöyle tamamen çevirdiğimde arka tarafa geçtiğimde ne görüyorum? Burada iki tane ayak bulunuyor. Bu ayakların boyutu bayağı büyük. Dolayısıyla şöyle koyduğunuz zaman gayet güzel havaya kalkıyor ve iyi bir hissiyat oluşturuyor. Arka tarafa baktığımız zaman iki ayağın altında, iki köşede ve iki tane de ortada olmak üzere kaydırmaz plastiklerimiz bulunuyor. Bunlar da gayet iyi çalışıyor. Şu şekilde koyduğum zaman hiçbir şekilde klavyeyi yerinden oynatamıyorum, kaymıyor. Hemen şu tarafa baktığımızda bir Asus logosunu görüyoruz. Arka tarafına döndürdüğümüzde tam ortada şöyle yine bir Tuf Gaming logosu bulunuyor. Tasarım hakkında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Bunu birazdan bilgisayarımıza takacağız.
Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Asus Tuf Gaming serisi, yani bu anakartından tutun da RAM'lerinden tutun da bütün ekipmanlarına kadar bu ürünler askeri sınıf malzemelerle üretiliyor. Dolayısıyla bu ürünler çok dayanıklı ürünler. Uzun kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ki ben iki haftadır kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gayet kullanışlı ve güzel klavye ve mouse'lar. Şimdi ben kablosunu açacağım ve bilgisayarıma bağlayacağım bunu.
That's alright. Hush.
Evet, klavyeyi taktığımda hemen şu şekilde bir aydınlatma geliyor. Tamamen full R G B olduğunu söylemiştim. Bütün tuşlar programlanabiliyor ve bütün tuşların renkleri değiştirilebiliyor R O G Armoury iki yazılımı sayesinde. Şimdi klavye üzerinde söyleyeceğim neler var. Bu klavyede çok ilginç bir switch kullanılmış. Kullanılan switch Mechbrain olarak geçiyor. Dolayısıyla mekanik bir klavye değil. Ama membran bir klavye de değil. Yarı mekanik de değil. E ne bu klavye peki? Bu klavye Mechbrain switchler kullanıyor. Yani Asus'un özel geliştirdiği bir switch. Hemen üst taraftan tuşu çıkartıp göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi normal bildiğiniz hani membran klavyeler vardır ya. Onun gibi bir görüntüsü var şu iç tarafta. Fakat öyle değil. Bu klavye tamamen mekanik hisli bir klavye oluyor. Tamamen size mekanik hissiyatını veriyor, sağlıyor. İçerisinde bir O E T M switch bulunmuyor. Veya farklı bir switch modeli bulunmuyor içerisinde. Mechbrain hem mekanik hem membran olarak geçen bir tuş tasarımı. Ama Mechbrain Asus'un bu klavyeye özel üretmiş olduğu bir switch tasarımı, gerçekten güzel bir tasarım. Bu klavyenin tek satış fiyatı ise dört yüz elli T L civarında. Yine ben bunu açıklama kısmında bıraktım. Benden satın alabilirsiniz bu ürünü. Ben çok daha ucuza size vereceğim bu ürünü. Şimdi R G B'den biraz bahsettik. Tuş tasarımına biraz bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi numpad kısmı burada bulunuyor. Onun hemen üstünde az önce söylediğim gibi ışıklandırmalar bulunuyor. Şurada gördüğünüz gibi yakıp kapatabiliyorsunuz. Onun haricinde şuradan göstermem gerekiyor. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Evet, şurada gördüğünüz gibi tuşların altında mesela burada lock yazıyor. Bu ne demek? Başlat tuşunu kilitleyebiliyor. Veya onun haricinde burada yine gördüğünüz gibi makro kısımları yazıyor. Alt tarafında yazılarla gösterilmiş. Yine E S C tuşunun altında da makro yazıyor. Az önce söyledim, bu klavyede Windows'u kilitleme tuşu bulunuyor. F N tuşuyla bir, iki, üç, dört kombinasyonlarına bastığınızda farklı modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine alt ve üstte, yan ve sağda solda efekt hızlandırma, arttırma veya yavaşlatma veya parlaklık artıp azalttırma gibi seçenekler yine bulunuyor. Bunu zaten R O G Armoury iki yazılım üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Klavye üzerinde dahili bir bellek bulunuyor. Bu da ne işe yarıyor? R O G Armoury yazılımı ile kaydettiğiniz dört farklı seçimi aklında tutabiliyor. F N bir, F N iki, F N üç, F N dört yaptığınızda bunlar tamamen hafızada kalıyor. Bu klavyeyi alıp gidip başka bir bilgisayara taktığınızda yine bu seçimleri kullanabiliyorsunuz F N tuşlarını kullanarak. F N ve E S C tuşlarını bir kere bastığınızda klavyemiz resetleniyor. Şimdi ben size tuş kombinasyonlarını göstereceğim. F N ve bir tuşuna bastığımızda direkt bu şekilde Asus'un rengi olan sarı renk yanıyor. F N ikiye bastığımızda şu şekilde bir renkler arası color cycle dediğimiz renk geçişi şeklinde bir mod yanıyor. Yine F N üç tuşuna bastığımızda statik şekilde kırmızı rengi yakıyor. F N dört tuşuna bastığımızda ise aydınlatmayı kapatıyor gördüğünüz gibi. Ben F N bir tuşunu kullanıyorum genelde. Asus'un sarı rengi hoşuma gidiyor. Tuf serisinin sarı rengi hoşuma gidiyor ve ben de bu şekilde kullanıyorum klavyemi. Klavyeyi şöyle kenara koyduktan sonra ben bu klavyeyi iki hafta kullandım. Biraz da deneyimlerimden bahsedeceğim.
Klavye gerçekten benim şimdiye kadar kullandığım en iyi klavyelerden bir tanesi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Eğer farklı ürünleri incelemek için bu klavyeyi satmak zorunda olmasam ben bu klavyeyi çok uzun yıllar kullanırdım. Bundan eminim. Ama mecburen ürün incelemek için şu anda bu klavyeyi elden çıkarmam gerekiyor ki gelen parayla farklı bir ürün alıp size inceleyebileyim. Klavye hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Klavye benim gerçekten çok hoşuma gitti. Alan kişinin de memnun olacağına inanıyorum. Yorumlar kısmında siz bu klavye hakkında ne düşünüyorsunuz bana yazabilirsiniz. Ben sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyelim. Aklınıza takılan sorular varsa yine yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Save me from myself. I really need your help. I'm going under. Save me from myself. All I really ever wonder is if I'm really going under. Yeah, we were wild and free.